Merhaba arkadaşlar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Daha güzel bir giriş illa ki buna çekeriz. Şimdi biraz amatörce oldu ama olsun. Ee, gençler tekrardan Deniz Akvaryum'a gelmiştik. Abiyi hatırlarsınız zaten on bir bin abonede çekmiştik buranın şeyini. Yine buraya geldik. Ee, alacağımız birkaç tane şey var biliyorsunuz. Kalamar kemiği alacağımızı söylemiştik e, bugünkü videomuzda. Bir de işte yuva aldık yeni çiftimiz için. Şöyle de gösterelim size. Herhalde bir şov jumbo gelmiş. Ee, T K F bileziği var mı? Vallahi abi özel mi o T K F mi?
Özel herhalde. Müşteriden geldi ama.
Bakayım bir. Yok arkadaşlar, T K F Türkiye Federasyonu'na bağlı bir kuş. Hani fiyatı daha pahalı olacaktır o yüzden onlar. Mesela özel olsaydı biliyorsunuz hani şahıslar kendi isimlerine bastırabiliyor. Kardeşleri, e, çiftleri ayırabilmek için. Şöyle sizlere göstereyim. Bayağı bir e, kuşlar renklenmiş. Hani daha çeşit gelmiş. Önceden e, daha azdı. Mesela şuralar yine boştu ama fazla renk gelmiş bu sefer.
Yavrular geldi.
Yavrular, bunlar yavru oluyor herhalde.
Bak şunlar yavru. Bunlara bak. Bak onları göster.
Aynen. Mesela şunlar var arkadaşlar.
Bunları.
Şunlar kaç? Bunlar da yavru değil mi abi daha?
Evet. Yuvadan bak bilezik de.
Mesela şurada bir sevda papağanımız var yine.
Bak T K F bilezik. Tamam mı?
Şöyle bir netleştirelim abi. Heh, evet. O da gerçekten güzel. Mesela arkadaşlar görüyorsunuz. Bunun fiyatı ne kadar abi?
Onun fiyatı yüz elli lira.
yüz elli lira.
Evet.
Abi ucuzmuş.
Al.
Yani şojun bu.
Evet.
İnternette daha pahalıya satılıyor mesela. <laughs> Mesela arkadaşlar burada yine e, çift kuşlar var. Benim de mesela şu anda satacağım kuş yok. Mesela buradan alabilirsiniz tekrardan. Burada yine çiftler var. Şöyle size göstereyim. Şurada poposu da biraz açılmış zaten belli.
Öpüşüyorlar yani.
Ondan sonra şuradaki yumurta yapmış olabilir. Bu zaten yumurta yapmış. E, şunlar da yine aynı o şekilde arkadaşlar. Fiyatlar arkadaşlar burada ne kadar abi şimdi diyoruz?
yüz elli lira çıktı.
yüz elli lira arkadaşlar. Burada çifti ama yani belli, hani geldiğinizde yavru alırsınız. Şunlara baksanıza mesela. Burada böyleydi. Kanaryalarımız e, yüz T L'ydi herhalde. İşte aynen aynı.
Halen aynı.
Değişen bir şey yok. Burada o zaman farklı bir renk vardı. Gerçi bunların isimlerini hala ben söyleyemiyorum.
Manilova.
Ha, Malinova. Böyle arkadaşlar bu kanarya. Gerçi biz de alacağız bu sene ama hani bir aya kadar alırız biz de. Taşınma işi bir hallolsun bizim. Yine arkadaşlar şurada yine bir şeyler falan var. Burada da silecek falan var.
Bak yatıyor bunun eşi de.
Görüyorsunuz arkadaşlar, abimiz bizim için gösterdi. İçinde herhalde yumurtası var değil mi abi? Evet, yumurta vardır.
Ya vardır ya da yumurtlamak üzere.
Çünkü yatıyor.
Bizimki de dün yumurtladı abi tekrardan.
Evet, yumurta.
Biz de evde bakıyoruz. Şöyle arkadaşlar göstereyim. Ne alırsanız var yani burada. Gerçi şurayı ben tam anlamadım ama ha, burada su motorları falan var akvaryumlar için.
Evet, onlar çok hesaplı, ısıtıcılar çok hesaplı.
Abi bunların fiyatları ne kadar?
Hangisi?
Mesela şöyle e, motorların ondan sonra genel olarak arkadaşlar geldiği zaman
Bak onlara şu cins motorlar yirmi lira.
böyle bir şey var arkadaşlar.
Şu Power bir L'ler var. Bunlar otuz lira.
Evet abi bende de ondan vardı. Onlar biraz daha pahalı.
Hı hı.
Böyle orada kedi yemleri falan var. Ondan sonra kedi kapları var. Abi peki normal olarak muhabbet kuşlarını ne kadar veriyorsun? Mesela şunlar olsun.
kırk lira.
Hepsi kırk lira diyorum.
Şu hariç şunlar elli lira. Bak bunlar.
Onun özelliğini abi Çekoslovak olmuş mu?
Evet, evet.
Onlar biraz daha şey. Bunlar mesela biraz daha ufak.
Daha onlar evet cinslerinden dolayı
Şuradaki abi e, cinsi ne oluyor o mavinin?
damızlık bir kuş.
Ha, damızlık o biraz daha büyük.
Evet, dişi.
O ne kadar abi?
Erkek abi. elli lira.
Arkadaşlar fix yani elli lira. Eğer ki mesela elli elli alsanız yüz lira, hemen yumurtlayacağı belli değil ama mesela şunlardan alırsanız mesela bunlardan direkt yumurta alırsınız. Hani biraz daha fazla verirsiniz. Ama bunlar tabii daha iyi olur. Çift almanız her zaman daha iyidir. Dediğimiz gibi arkadaşlar şöyle size kafesleri falan da göstereyim. Şuraya kadar herhalde buranın.
Bak. Şu akvaryumun fiyatını çek.
Şurada şöyle. Aynen fiyatlar da falan doksan lira arkadaşlar.
Bir metre o.
Burada bu ne abi? Bu bayağı uzun herhalde. Ha bu da aynı.
O da bir metrelik bombeli.
Şöyle arkadaşlar sizlere göstereyim. elli beş T L. Abi buradaki metronun adı neydi?
Demetevler metrosu.
Demetevler Metrosu. Arkadaşlar Demetevler Metrosu'nda bu e, Kuşçular Pasajı var. Hemen karşı tarafında.
Erdem Pasajı.
Erdem Pasajı. Ben onu bile bilmiyorum. Burada oturuyorum. Yani izin verdiği için çekmemize tekrardan teşekkür ederiz yani.
Kedi mamalarını çok hesaplı veriyor.
Şöyle. <laughs> Kedi mamalarını da hesaplı veriyormuşuz. Ne kadar veriyoruz abi?
Bak şunları çek.
Gerçi bizimkiler kuşçu ama kedisi bunların yoktur.
Neyse tamam.
<laughs>
Tamam tamam. Bu bu tamam.
Arkadaşlar böyle de sizlere balıkları yine göstereyim. Kuşçu diye balık almayacağınız diye bir şey yok. Şöyle de gösterelim üst tarafı. Şurada bir tane balık var ama işte o görünmüyor. Pek karanlıkta kalmış.
Bak şurada piranalar var. Astronot var.
Abo. Vallahi yine şanslısınız abi. Gösterdi. Abi şunlar herhalde astronot değil mi?
Ha, otuz lira fiyatı.
otuz T L. Bayağı da büyükmüş ya. Abi pirana ne kadar şu arkaya giden?
O da kırk lira.
Vallahi hak ediyor yani. Zaten kocaman.
Dur bak şöyle çıkartayım da şey yapalım.
Şöyle size göstereyim.
Sen oradan çek, buradan çıkartayım.
İşte aa, kocaman geldi. Abo. Uh. Bak bayağı büyükmüş ya maşallah.
Avucunuzdan büyük.
Tabii ha, avuçtan daha büyük arkadaşlar, aynı abinin dediği gibi. Burada yine Japonlar falan var. Bunlar ne kadar abi? iki üç liradır Allah bilir.
Hı hı, üç lira.
Zebralarımız falan var. Ben de besledim biliyorum abi balıklar falan.
Evet, doğru söylüyor.
Ben de mesela bu şeylerden çok besledim. Sarı prensesler güzel yavru yapıyor.
Şurada şu balığı görebiliyor musun?
O ne abi, onu görüyoruz onu ama
Bu Blower Home'un dişisi.
vallahi o bayağı bir büyük bir şey ya.
Onun karanlıkta görünmez, ışığı yanmadığı için ya.
Hı hı. Şurada da arkadaşlar biraz Yunus balıkları falan var. Dediğimiz gibi yani şurada arkadaşlar her çeşitten yem alabilirsiniz. Mesela kızıştırıcı özelliği olan yemler falan var şurada.
Evet.
Sizlere göstereyim. Mesela kaliteli yemler. Ee, burada mıydı? Ha, mesela şunlar var arkadaşlar. İçerisinde biraz işte şunlardan falan var.
Kanarya yemi. Şunlar muhabbet.
Mesela arkadaşlar bunlar iyi. Burada da sade bir yemimiz var.
Aktarı.
Gençler şimdilik bu kadar. Ee, diğer videolarımızda görüşmek üzere. Abimize teşekkür ediyoruz. Abi senin söyleyeceğin bir şey var mı?
Teşekkürler.
Teşekkür ediyoruz kendisine bize e, bu videoyu çekmemize izin verdiği için. Dediğimiz gibi arkadaşlar kuşlar falan da burada. E, bir de artık ne <laughs> zaman gelirim bilmiyorum ama bir daha gelirsek inşallah yine video çekeriz. Şimdi kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.